Köydeki evinde çektiği ve paylaştığı yemek videolarıyla ünlenmiş ve sosyal medyada birçok kullanıcının kalbini kazanmıştı Taha Duymaz. Depremin vurduğu Hatay'daki enkazda verdi son nefesini. Fenomen gencin acı haberi Türkiye'yi ağlattı. Ondan geriye acılı ailesi ve mutfağı kaldı. Annesi Melek Duymaz ilk kez Kanal yedi Haber'e konuştu.
Ne zaman öleceğim belli değil. Belki büyümeyeceğim. Belki on dokuz, yirmi, yirmi beş yaşında öleceğim yani.
Yemek yapardı, tatlı yapardı, her şey yapardı bu mutfakta.
Türkiye onu bu görüntülerle tanıdı. Köy evindeki beş metrekarelik mutfağına hayallerini sığdırdı.
Evde kimse olmazdı. Hep dışarı falan çıkarlardı. Ben evde tek kalırdım ve ben yemek yapardım. Ağlamak yerine yemek yapardım. Bu bana çok iyi gelirdi. Çok mutlu hissederdim kendimi. Öyle devam ettim.
Yemeği sever, yapmasını çok severdi. Bana bırakmazdı, bana diyor sen anne artık hiç yapma.
on dokuz yaşındaydı Taha Duymaz. altı Şubat'taki depreme Antakya'da halasının evinde yakalandı. Sevenlerini hüzne boğan haber günler sonra geldi. Enkazdan Taha ve iki kardeşinin cansız bedeni çıkarıldı.
beş metrekarelik evinin mutfağında çektiği yemek videolarıyla tanıdık Taha Duymaz'ı. Küçük yaşına rağmen çok geçmeden öyle tarifler hazırladı ki herkesin hafızasına kazındı. altı Şubat'taki depremde Antakya'da halasının evindeydi Taha Duymaz ve ne yazık ki iki kardeşiyle birlikte enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. Geriye ise onun tarif videolarını hazırladığı köy evindeki mutfağı kaldı. Mutfak şimdi bomboş.
elli beş yaşındaki Melek Duymaz'ın on iki evladı vardı. Depremde üç evlat acısını birden yaşadı. Taha, Melek ve Umut enkazdan sağ çıkamadı. Umut dolu bekleyiş yerini acıya bıraktı.
Ağlıyorum çok. Hiç unutmuyorum Taha'yı. Meleği de kardeşi, Umut da var. Üç kişi kızım. Çok üzülüyorum. Hiçbir dakika aklımdan gitmiyorlar, hiç.
Ünlü fenomenin ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Geride bıraktığı anıları yürekleri dağladı. Kardeşi depremin hayattan kopardığı Taha Duymaz'ın çocukluk fotoğraflarını paylaştı. O kareyi görenler gözyaşlarına boğuldu.
Bugün mevlüt okuttuk. Taha için, Melek için, Umut için, halası için, eniştesi için, herkes için kızım.
Burası Taha Duymaz'ın milyonlarca kişi tarafından izlenen yemek tarifi videolarını çektiği o mutfak. Taha'nın hayattayken neredeyse bütün zamanını geçirdiği bu mutfakta şimdi büyük bir boşluk ve sessizlik var.
Taha Duymaz'ın imkansızlıklar içindeki mücadelesini eleştirenler de oldu.
Var gücüyle destek veren de, milyonlarca kişinin izlediği tarifleri de evinin mutfağı da öksüz kaldı.
Bu mutfağa girmek zor mu geliyor artık sana?
Çok zor. Aman ben hani şey çok seviyorum bu mutfağı. Burada yatıyorum, burada kalkıyorum. Burada yatıyorum. Diyor git gitmiyorum bir yere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.